Konumuzla alakası yok. Şu kahvede Galatasaray Young Boys maçında <laughs> olay çıkartmıştım. Hatta olay çıkarttıktan sonra ertesi günü kahvenin yanından geçtim. <laughs> Gıcıklık olsun diye. Ya sadece bakanlar oldu da. <laughs> Bakanlar derken ya ne bileyim, millet belki dolaşırdı, yol uzatırdı da ben adrenalin olsun diye yanından geçtim. Ya işte lavabo müsait mi diye sordum adama. Sürekli bana soruyorsun falan diye bağırdı, çağırdı. Halbuki ben o kahveye sık sık gitmiyordum. Sık sık da tuvalette de sormuyordum aslında. Çok sık gittiğim bir kahvede değildi zaten. Hani garsonları falan biraz tersti. Bayağı bir kavga çıkarttım. Neyse. Aslında ben <laughs> o kahveyle alakalı değil de başka bir şeyle alakalı video çekecektim. Aslında bu asıl şimdi başlayacağım konuyla alakalı başlayacağım konunuza. Başlayacağım konuyla alakalı ayrı bir video çeksem daha iyi olur şimdi. Kahve olayını anlattık ya. Yani şu konuya özel. O da şu. Ya ben şunu fark ettim. Hani ben videolar yayınlıyorum. Güzel veya kötü, kaliteli veya kalitesiz. Canlı yayın yapıyorum. Kaliteli veya kalitesiz. Benim fark ettiğim şey şu. Benim videoların altında ya da canlı yayınlarda insanlar birbirleriyle mesajlaşıyor, sosyalleşiyor. Ben bunu fark ettim. Hani ben belki işte Aziz Yıldırım'la alakalı, belki Beşiktaş'la alakalı, belki Galatasaray'la alakalı, belki Recep Tayyip Erdoğan'la alakalı videolar yayınlıyorum. Altta da yorumlar oluyor ve o yorumlarda insanların birbirlerine cevap verdiğini, o cevapların uzadığını fark ettim. Muhabbetlerin uzadığını, canlı yayınlarda da kendi arasında konuşanlar oluyor, tanışanlar oluyor falan. Ya böyle bir tespitte bulundum. Yani bu olaya interaktif mi diyorlar bilmiyorum. O kelimeyi bulmak lazım da. Yani bir iletişim oluyor yani. Atıyorum video yayınladım. Altında hiç yorum yok diyelim ya da canlı yayın yapıyorum. Altta hiç chatleşme yok. Bu kadar yayınlarımın, kanalların ben bu kadar tutacağını düşünmüyorum. Hatta en komiğime giden şeylerden biri şu. <clears throat> Mesela bir maçla alakalı falan yorum yapıyorlar. Diyelim ki örnek vereyim. İşte hayali bir konu olsun. Eyüpspor Galatasaray maçı mesela. Onunla alakalı tartışırlarken bir tanesi diyor ki maçtan sonra diyor burada buluşalım diyor. Sanki <laughs> benim yayınladığım video <laughs> buluşma noktasıymış gibi. Tabii benim bu durum hoşuma gidiyor. Yani istesem ben o yorumları silebilirim. Hatta TikTok'ta silebilir ya da videoyu da silebilirim. Hani düşündüğün zaman aslında o yer gerçek değil. Hayali bir yer aslında. Öyle. Neyse, selamlar.